Arkadaşlar, bugün sizlerle NFT'lerle ilgili birazcık sohbet edeceğiz. Özellikle İnternette görüyorum, yurt dışında görüyorum. O kadar çok insan NFT alıp satıyor ki daha Türkiye'de bu iş anladığım kadarıyla al-sat boyutunda çok yüksek bir oranda değil. Benim yakın çevremde çok fazla insan var alıp satan. Onlarla sohbet ettim, konuştum, kendi tecrübelerimi aktardım, ilgilendiğim projeleri, satın aldığım projeleri çıkardım ve bunları içeren bir video hazırladım size. Bugünkü videomuzun temel amacı bir NFT projesi neye göre seçilir, neye göre alınır bu olacak. Tabii bütün bunlardan önce benim NFT'lere bakış açım şu şekilde: potansiyelinin olduğunu düşünüyorum çok daha fazla ama alırken de paranı çöp ediyormuşçasına alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok riskli bir iş. Hani kripto gibi de bir iş değil. Kriptoda çünkü aldığında zararda da olsan satabiliyorsun ama bir NFT aldığında bunu satamama ihtimalin de çok yüksek. Hatta burada şöyle söyleyeyim, birçok NFT projesi yapanların köşeyi dönmesi için de yapılıyor. Dolayısıyla hani bunlar hep kafamızın bir köşesinde olmalı. Ama eklemek lazım, NFT aldığın zaman dolandırılma ihtimalin de çok yok. Niye? Çünkü sen çok popüler bir projeden bir şey satın aldığında bunun alınmama ihtimali de var. Dolayısıyla dolandırıcılık gibi bakmaya da gerek yok. Adam sana resmi verdiği sürece alıcı bulursan para kazanırsın, bulamazsan kazanamazsın. Ha ne yaparlar? Projeyi satarlar. Biz bunları bunları yapacağız derler. Bunların hiçbirini yapmazlar ama bu bambaşka bir konu dediğim gibi. Neyse, şimdi gelelim bir NFT projesi nasıl anlaşılır, nasıl iyi olup olmadığını biz anlayabiliriz. Ben bu yola elimde 300 dolar var ve ben şu NFT ile şu NFT projesi arasındayım. Hangisini seçeyim sorusundan yola çıktım. Dolayısıyla farklı projelere baktığımızda birazdan anlatacağım etmenlere dikkat etmenizi öneririm. Bir kere her şeyden önce bir projenin ne kadar hype'lı olduğu, yani ne kadar revaçta, ne kadar popüler, ne kadar dinamiklerinin yüksek olduğu burada çok önemli. Peki bunu nasıl anlayacağız diyecek olursanız, bunu anlamanın iki tane yolu vardır bana kalırsa. Birincisi Twitter, İkincisi de Discord. Mesela Discord'da kaç tane kanalları var? Bu kanallardan ne kadar konuşuluyor? Discord'da konuşulan o ana sohbet kanalında neler konuşuluyor? Farklı konular konuşuluyor mu? Ben bir NFT projesinin grubuna girdim. Galiba Haped miydi? Neydi? Hape Apes mi? Öyle bir şeydi. Adamların gerçekten evcil hayvanlardan tutun da su sporlarına kadar farklı başlıkları vardı. Ve bunların hepsinde bu insanlar konuşuyordu. Çünkü kurdukları oluşum ve komünite buna göre tasarlanmıştı. Şimdi ideal bir projenin böyle olmasını beklerken bir projenin Discord kanallarını incelemek, neler konuşuluyor, kaç kişi konuşuyor, bunlara bakmak önemli. Çünkü artık Discord için arada mesaj atan botlar bile satın alabiliyoruz. Hani oraları geçiyorum ben. Şimdi Twitter boyutuna gelecek olursak bence bir projenin en önemli kendini ifade eden yeri etkileşimidir.
Takipçi sayısı tabii ki önemli ama botla yapılıyor. Beğeniler, like'lar yapılıyor ama RT'ler, üzerine yazılanlar, insanların ben bundan almak istiyorum diye Twitter'a yorum yapmaları, o etkileşimler, diğer projelerle işbirlikleri, bütün bu etkileşimler Twitter'da bence çok büyük önem arz ediyor ve benim baktığım birinci şeylerden biri de bu. Mesela Twitter'da bir özellik var biliyorsunuz, artık NFT cüzdanınızı bağlayarak eğer bir NFT'niz varsa ve bu NFT sizin olduğu onaylıysa Twitter'da para öderseniz altıgen şekilde bir profil fotoğrafınız olabiliyor. Ve bu profil fotoğrafını siz bir NFT sahibiyim diye kullanabiliyorsunuz. Şimdi zaman içerisinde Twitter'da ben artık o kadar çok NFT ile ilgili insanlar takip ediyorum, komüniteler takip ediyorum, sanatçılar takip ediyorum, kendini expert diye tanıtanları takip ediyorum. Bu insanların oluşturduğu bir Twitter grubuna, bir Twitter ağına düşüyor zaten bu projeler. Yani ben ister istemez bunları görüyorum. Hatta şöyle diyeyim, Twitter'da Derin Eryılmaz'la Derinden Tekno olacak benim adım. İki hesabımdan da takip ediyorum. Girip bakarsanız benim Twitter'da takip ettiklerimin çoğunu takip ederseniz zaten NFT alanına girmiş olursunuz kökten. Bir diğer konu mesela giveaway dediğimiz çekilişler yapılıyor mu? Orijinal sayfa bir giveaway yapıyor mu? 5000 RT atana şu bu gibi. Bir de az önce dediğim gibi NFT ekosisteminin içine girdikçe, birçok insan takip ettikçe sizin Twitter'ın size önerdiği tweetler de buna göre değişiyor. Bir proje size önerilen tweetlerin arasında çıkıyor mu? Bak bu çok önemli. Ben bugüne kadar benim önüme düşmüş projelerden, benim ilgilendiklerim de buna dahil olmak üzere zarar edeni görmedim. Yani açılışın kat ve kat üzerine satıldı hepsi. Dolayısıyla bu benim için bir ayraç. Bunlar benim genel olarak anlamak için kullandığım yöntemler. Bir diğer konuda bence beğenmek. Ben beğenmediğim hiçbir şey almıyorum. Özellikle beğendiğim şeylerle de ilgileniyorum. Tabii ki bunun bir yatırım olması, bunun geleceğinin olması, komünitesi olması ayrı ama ben hani gerçekten elimdeki NFT'lerin hepsini fırsatım olsa çerçeveletip şu arka tarafa asacağım. Yakın zamanda da yapmayı planlıyorum. Dolayısıyla sizin beğenmeniz de çok önemli. Bu bir sanat. Bir diğer konu web sitesi. Web sitesi benim için çok önemli çünkü NFT'leri ben genelde sanatçıların yaptıklarından tercih etmeye çalışıyorum ama sanatçı olmayıp ilgilendiklerim de var. Dolayısıyla web sitesinin de ona göre bir güzel tasarımının olması gerekiyor. Bence çok önemli. Benim almış olduğum birkaç projenin mesela bir web sitesi var ya da Tiny Man diye bir proje var mesela, bir web sitesi var. Yani web sitesinde gezmek bir sanat zaten başlı başına. Dolayısıyla web sitesi de bence güzel bir şey burada, ayraç. Kurucu ekibe bakabilirsiniz. Tıpkı coinlerde olduğu gibi bu NFT projesini kim yapıyor? Bu ekibin daha önce çalıştığı projeler neler? Mesela geçtiğimiz hafta olacaktı, Pixelmon diye bir NFT projesi yayınlandı ve açılışı 3 Ether falandı diye hatırlıyorum. Bunlar Disney'in animasyon ekibinde çalışmış insanlardan oluşan bir grup olduğu için piksel mantığı ve Pokemon'u birleştirip Pixelmon diye bir şey yaptılar.
Ve o kadar sanat anlamında bence estetik ve güzeldiler ki keşke param olsaydı da alabilseydim. Ama insanların yaptığı önceki işler de birazcık bu işlerin nasıl olacağı hakkında bize fikir veriyor. Ama işin özü arkadaşlar şu: bir projeyi neyin değerli yaptığını anlamak gerekiyor. Ben geçtiğimiz günlerde bir NFT projesi gördüm. Adam 15 yıl boyunca komada kalmış ve 15 yıl boyunca komada hastalık süresinde kafasında gördüğü şeyleri çizerek şimdi NFT yapıyor. Şimdi bu bir hikaye. Yani bu NFT'yi meşhur yapan bir şey. Pixelmon'da tasarım bunu meşhur yapan bir şey. Bored Ape Yacht Club'da bunun bir komünite olması yapan bir şey. Yani o NFT'yi değerli kılan ne? Günün sonunda bunu anlayıp bizim yatırımımızı buna yapmamız gerekiyor. Yoksa taban fiyatlarına, sayısına, popülerliğine değil. Bu temel fikri. Şimdi benim bahsetmek istediğim, benim de içlerinde paramın olduğu, kendi yatırımımı yaptığım ya da hoşuma giderken aldığım, arkadaşlarımın projesi olduğu bir grup projeden bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi CakedApes diye bir proje. Bu mintleneli yaklaşık 1-1,5 ay oldu. Aslında bu maymunların aynısıydı. Sadece suratı pastayla kaplıydı birçoğunun. Çok hoşuma gitmişti. Güzel de bir komünitesi vardı. Takip ettim ama son anda alamadım. Aslında parayı da verecektim. Yani 250 dolar civarında bir fiyatı vardı. Ama bu komisyon fiyatlarıyla uçtu. Ben de alamadım. Yani param yetmedi almaya açıkçası. Hoşuma giden bir projeydi, bakabilirsiniz. Sıradaki proje Rebel Tiger Club. Bu projenin minti 24-25 Şubat'ta yapılacak ve bunu yapan ekip Türk. Hatta ve hatta benim arkadaşlarım bazıları, ama projenin gidişatı ve fikri o kadar güzel ki şimdi yukarıda anlattıklarım örnek olarak bunu anlatacağım size. Bir kere fikir olarak merkeziyetsiz bir yapı ve merkeziyetsiz bir gelecek temsil ediliyor. Decentralized dediğimiz bu camiada önemli bir kavram. Bir sürü kaplan karakteri var üzerinde. Komünitesi sağlam, Discord'ları sağlam, konuşma var, sürekli etkinlik var, millet resim yapıp atıyor. Bu şartları da sağlıyor. Gelecek planı olarak da ileride bununla ilgili bir token çıkarmayı planlıyorlar ve bu tokenin kullanım alanıyla NFT'leri birleştirip bir oyun üzerine gitmek istiyorlar. Bu oyun üzerine gittikten sonra, örnek veriyorum, siz NFT'lerinizi savaştırabileceksiniz antrenman yaptırdıktan sonra. Ama antrenmanı nasıl yaptıracaksınız? İşte Rebel Coin'le yaptıracaksınız. Örnek veriyorum. Sonra siz dövüştükten sonra oradan kazanılan para size coin olarak geri dönecek. Bunların 3 boyutlu modelleri işte sahiplerine verilecek. İleride NFT Worlds'te bir işbirliği olacağı zaman işte Metaverse'te kullanılabilecek. Yani o kadar güzel oyunlaştırılmış, tokenized edilmiş, yani tokenleştirilmiş bir akış var ki yukarıda anlattığım mantık bu. Hani bu minvaldeki gidişata sahip projelere bakmak benim için hep daha kıymetli. Ben Rebel Tiger Club'la ilgili Discord linkini aşağıya bırakıyorum. Web sitesini aşağıya bırakıyorum. Mint'le falan uğraşmak isterseniz oradan girebilirsiniz. Bir diğer vermek istediğim örnek Metapunks. Metapunks'ta mesela Algorand altyapısında bir NFT projesi. 100 dolara almıştım yaklaşık olarak hatırladığım kadarıyla. Algorand'da şu anda NFT alışveriş çok yaygın değil ama benim hoşuma gitmişti. Hem de Algorand'ın altyapısını ben çok sevdiğim için destek olmak için aldım.
Hoşuma gitti. 3 boyutlu modeller, metaverse'ler falan. Bakabilirsiniz, o da güzel. Bir sonraki projemizde Glawarriors diye bir proje. Burada da yine yapımcıların arasında Türkler var. Bu proje de daha mint sürecine girmedi. Muhtemelen ben bu videoyu yayınladıktan sonra 23 Şubat'a kadar olan tarihte bunun da minti gerçekleşecektir. Aslında Glawarriors burada bir çeşit NFT klanı gibi bir şey. Dövüşçü ve savaşçılardan oluşan. Belirli bir kitleye ulaştıktan sonra zaten Metaverse savaşlarına doğru gidecek iş. Bir de Metaverse entegreli oyun yapımına da başlandı. Şimdi bu oyunda karakterlerini dövüştürdün, geliştirdin, belli bir mesafe kat ettin, bir yerlere aldın. Bütün bunlar bir araya geldiğinde süreç tokenleşmeye doğru gidecek. Orada oyun da alta doğru genişleyecek ve hem oyun hem sanat hem işin NFT boyutunda da çok güzel bir tamamlayıcı etmen olmuş olacak. Ne olacak mesela? NFT sahipleri Metaverse üzerinde satın alınan bu savaş arenası üzerinden hak sahibi olabilecek bu sefer. Bunun daha da ilerisine gidiyorum ben. Metaverse'te sırf Glawarriors'a özel bir dünyanın olduğunu düşünün. Bu bile mümkün ki bu da hedefler arasında. Bütün bunlara baktığımızda da zaten karakterini al, karakterini geliştir, belirli ödüller al ve bu ödüllerle yoluna devam et gibi bir büyük resimde strateji olması gerekiyor. Bu arada benim şaşırdığım noktalardan bir tanesi de şu, konseptin içerisinde Osmanlı da var. Yani Osmanlı'da padişahlarımızdan bir tanesi aslında burada unique kartlardan da bir tanesi. Birazcık detay vermek istiyorum rakamlarla alakalı. 4 ırk, 23 farklı general, 4 kral ve 976 tane de asker var. Bunların her birine baktığımızda aslında 10.000 parçalık bir seride sadece 27 tane unique yani benzersiz karakter var. Bu da bence önemli bir istatistik. Bir de şuna değinmek istiyorum. Benim bu projeyle ilgili özellikle ilgimi çekti. Koyulan ve paylaşılan videolar güzel. Şimdi ben freelance olarak video işleriyle de uğraştığım için biliyorum neyi yapmak kolay, neyi yapmak zor. Bu elde edilen videolar, kullanılan videolar, Twitter'da paylaşılan videolar da gerçekten emek verilmiş. Emek verilmese bile ciddi paralar harcanıp yaptırılmış videolar ki mantıken bütün senaryoyu da anlamamıza çok yardım ediyor. Ben burada bazı karakterlere bakıyorum. Aztek generali var, Fransız generali var, Osmanlı'daki var, Aztek'teki asker var, Fransız savaşçı var. Bunun ne olduğunu bilemedim şimdi. Yine böyle savaşçılar var. Karakterlere yakınlaştırıp uzaklaştırdığımda gördüğüm detaylar, eklenmiş eklentiler falan da bence gerçekten güzel. Birbirini çok tamamlıyor. Böyle bizim küçükken oynadığımız oyunlar vardı, askerli maskerli. Aslında onları dijital dünyada oynayacakmışız gibi. Bu yüzden de heyecanlandırıyor aslında. Glawarriors'la ilgili ben bilgileri işte Discord'u, web sitesi de aşağıya bırakıyorum. Oraya da yine bakabilirsiniz. Son bahsetmek istediğim projede yine benim kendim almış olduğum MetaSkullPunks diye bir proje. Ben bunu Twitter'da gördüm. Animasyonlu bir GIF şeklinde yapmışlar bunları. Hoşuma gitti. 12 dolar mı 20 dolar mı öyle bir para ödedim.
Tezos altyapısında olduğu için Rarible'dan aldım. Çok da ucuza aldım. Yani tam herkesin bir NFT'si olsun diye alınabilecek bir proje bence. Ve ben bu projenin popülerleşirse uygun fiyatlı ve erişilebilir olduğu için popülerleşeceğini düşünüyorum. Buna da mesela bakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benim NFT seçmekle ilgili hani naçizane para kazanmış bir insan <laughs> olarak buradan önerilerim bunlar olur size. Tabii ki kendi kararınızı günün sonunda kendiniz verin. Ben şunu alın bunu alın size asla demem ama şöyle bir toparlayıp anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.